Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sıla Türkoğlu'dan yepyeni muhteşem görüntülerimiz geldi. Neler oluyor arkadaşlar? Sıla Türkoğlu'nun yepyeni müthiş fotoğraflarıyla karşınızdayız. Hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan özel görüntüleri sizlere de sunuyorum. İzlemede kalın arkadaşlar. Sıla Türkoğlu'nun yepyeni muhteşem fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. Yeni özel fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma kesinlikle abone olursunuz sevinirim. En özel görüntü için kanalıma abone olun. Özel görüntüleri sizlere sunuyorum. Sıla Türkoğlu'nun şaşırtan fotoğraflarını sizlere de bölüştüm. Beni izlediğiniz için teşekkürler.